Bugün Süper Lig'in en iyi oyuncularını bir araya getirerek Avrupa'nın 5 büyük ligine karşı meydan okuyoruz. Bakalım Süper Lig karması takımımız Avrupa'nın devlerine karşı nasıl bir mücadele verecek? Evet arkadaşlar, videomuza başlıyoruz. Bugün yine çok farklı bir içerikle karşınızdayım. Devam etmeden önce hemen konseptimizi anlatalım. Bugün Süper Lig'deki tüm takımların en iyi oyuncularını bir araya getirerek Avrupa'nın 5 büyük ligine ekleyeceğiz. Hedefimiz ise 5 büyük ligin en az 3 tanesinde puan durumunda ilk 3'e girmek olacak. Şimdi sözü fazla uzatmadan hemen takımlarımızdan oyuncuları almaya başlayalım. İlk ekibimiz Adana Demirspor olacak. Burada çok yüksek reytingli oyuncular yok maalesef ama biz Gravillon'u alacağız. Bu arada oyuncularımızı da Samsunspor'da bir araya getiriyoruz arkadaşlar. İkinci ekibimiz Alanyaspor. Alanya'dan da Tony Vilhena'yı alacağız. En azından rotasyonda kullanabiliriz diye düşünüyorum. Sıradaki takım ise Antalyaspor. Antalyaspor'un da en yüksek reytingli oyuncusu Larsson arkadaşlar. Larsson'u buradan transfer edelim. Onun da reytingi 72. Muhtemelen yedeklerde kullanırız. Sırada Başakşehir var. Burası birazcık kritik. Bu arada takımlardan istediğimiz sayıda oyuncu alabiliriz arkadaşlar. Herhangi bir sınırlamamız yok. Çünkü işimiz çok zor. Burada öncelikle Başakşehir'den bir Christian Operi'yi transfer edelim. Sol bek mevkisi bizim için önemli. Onun dışında Duarte'yi de alacağım. Ve son olarak Yusuf Sarı da takımımıza katılacak. Ve dört büyüklerden ilk takımımız Beşiktaş arkadaşlar. Burada hiç düşünmeden hemen Rafa Silva'yı takımımıza transfer ediyoruz. Ciro Immobile'yi almayacağım tabii ki de, hem ligimizden ayrılan bir isim hem de çok iş yapamadı açıkçası. Ve Beşiktaş'ın yeni transferi Orkun Kökçü de takımımıza katılıyor. 81 reytingiyle onu ilk 11'e ekleyebiliriz. Yine Joao Mario'yu da alalım abi. Oyunda reytingi fena değil. Gedson Fernandes, Gabriel Paulista, Mert Günok gelecek yine takımımıza. Chamberlain'i almayacağım arkadaşlar. Onun da ayrılma ihtimali var çünkü. Rashica da çok beğendiğim bir oyuncu değil açıkçası. O yüzden bence onu da almayalım. Udokai'yi alabiliriz. Yedek olarak bulunur kadromuzda. Burada son olarak sağ beke Svensson'u da transfer edeceğim. Masuaku'yu yine almıyorum arkadaşlar. O da takımımızdan ayrılmıştı çünkü. Sırada Bodrum FK var. Bodrum FK'lı Enis Bardi 75 rating gayet iyi abi. O da rotasyonumuzda kendine yer bulabilir mutlaka. Bu defa Çaykur Rizespor'dayız. Çaykur Rize'nin de en yüksek reytingli oyuncusu Raşit Ghezzal. Hemen onu da takımımıza transfer edelim. Ve Eyüp Spor'dayız. Eyüp Spor'dan hemen bir Stepanenko'yu transfer edeceğiz. Öncelikle 74 reytingde. Sonrasında bir de Berke Özer'i alalım abi. O da bizim 3. kalecimiz olabilecek seviyede açıkçası. Ve bu defa Fenerbahçe'deyiz. Fenerbahçe'den de hemen bir Yusuf En-Nesyri ve Talisca'yı alalım abi hiç düşünmeden. Burada Dzeko ve Tadic takımdan ayrıldı. Yine Kostic de ayrıldı. Onları almayacağım. Fred'i katıyoruz abi Samsunspor'a. Skriniar da gelecek. Yine Livakovic'i alalım. John Duran yeni transfer abi. Hemen onu da alıyoruz. İrfan Can Kahveci'yi de transfer edebiliriz.
Onun dışında Szymański'yi de alacağım. Amrabat da gelsin abi. Fenerbahçe'yi birazcık yağmaladık. Yine buradan son olarak Diego Carlos'u da takımımıza transfer ettik arkadaşlar. Ve sıra Galatasaray'a geldi. Galatasaray'dan da hemen Victor Osimhen'i transfer ediyoruz. Takımımızın en yüksek reytingli futbolcusu olacak. Onun dışında yeni transferlerden Leroy Sané de geliyor bize. Mauro Icardi'yi de alalım abi. Morata'yı almayacağım. Onun da ayrılma ihtimali var çünkü. Yine Lucas Torreira, Davinson Sanchez ve Gabriel Sara'yı da transfer ettik. Burada Barış Alper Yılmaz ve Abdülkerim Bardakçı'yı da aldık. Onun dışında Muslera da maalesef takımdan ayrıldı. Yine Frankowski sağ bek mevkisinde oynatabileceğimiz bir isim. Onun dışında başka da alacağımız kimse yok açıkçası. Gaziantep FK'dayız. Buradan da alacağımız isim Maxim olacak. 75 rating ile hiç de fena değil. Ve Göztepe'ye geldik. Göztepe'den de tabii ki de bu sezon ligimizin parlayan yıldızı Romulo'yu transfer edeceğiz. Hatay'da çok yüksek reytingli oyuncu yok ama konsept gereği almak zorundayız arkadaşlar. Buradan da Strandberg'i alıyoruz. Kasımpaşa'da bayağı yüksek reytingli oyuncular var arkadaşlar. O yüzden bir iki tane alabiliriz buradan. Önce Antonio Barak'ı transfer ediyoruz. Sonrasında Brekalo ve Hajradinovic'i de alalım. Sol bek sıkıntısı yaşamamak adına Kevin Rodriguez'i de transfer ediyorum arkadaşlar. En azından yedek sol bekimiz olabilir. Kayserispor'da da çok yüksek reytingli kimse yok açıkçası ama buradan da Carlos Mane'yi alacağız. Konyaspor'dan alacağımız isim de yine City olacak. O da yüksek reytingli bek oyuncularından bir tanesi. Ve Sivasspor'a geldik. Sivasspor'da da bizim 3. forvetimiz olabilecek bir isim Ray Manaj var. Ona hemen transfer edelim abi. Şimdi de Trabzonspor'dayız arkadaşlar. Trabzon'dan da önce bir Simon Banza'yı alacağım. Burada yine bonkör davranıyoruz. Savic'i transfer etmek istemiyorum çünkü yaşı çok yüksek. Edin Visca'yı alalım abi. Uğurcan Çakır gelsin. Zubkov'u da alıyoruz. Yine Okay Yokuşlu'yu da transfer edelim. Rotasyonda oynayabilir. Nwakaeme'nin de yaşı bayağı yüksek. Batista Mendy ve Malheiro'yu da transfer edelim. Onun dışında bakıyorum Trabzonspor'da alacağımız kimse kalmadı. Burada tüm oyuncuları bir araya getirdiğimiz Samsunspor'dan da gördüğünüz gibi kadromuzda Van Drongelen'i tuttum arkadaşlar. Devam etmeden önce bu videoya çok büyük emek verdik arkadaşlar. Saatlerdir kayıttayım. Yalnızca 10 saniyenizi ayırıp kanala abone olursanız bana çok büyük destek olmuş olursunuz. Ayrıca hype puanı da verirseniz beni çok mutlu edersiniz. Ve ilk 11'imizi de oluşturduk. Gerçekten inanılmaz bir kadromuz var. Burada kalede Livakovic mücadele edecek. Sol bekte Sitya, stoper ikilimiz Skriniar, Sanchez, sağ bekte de Frankowski oynayacak. Orta sahamız inanılmaz abi. Orkun Kökçü ve Lucas Torreira, bakalım 5 büyük ligde neler yapacaklar çok merak ediyorum. Onların önünde Rafa Silva, sol kanatta Barış Alper, sağ kanatta Leroy Sané ve en ileri uçta da Osimhen var. Burada Süper Lig'de çok ciddi bir sol bek eksikliği var arkadaşlar. Sol bek oyuncusu yok yani takımlarımızda. Önceden bu tarz konseptlerimizde Kostic'i ya da Masuaku'yu alabiliyorduk. Artık onlar da ayrıldığı için takımlarımızdan bu defa Sitya'yı ekledik. Onun da reytingi 76. Yaşı çok yüksek abi, 35 yaşında. Yani bakalım sezon içerisinde ne kadar düşecek reytingi. Oraya Archie Brown'u belki alabilirdik ya da Jacobs falan ama onların reytingleri de Sitya'dan çok çok daha düşük arkadaşlar. 71-72 reyting hepsi. Yani burada yedeklerde bulunan Operi'nin reytingi bile diğer ikisinden daha yüksek, öyle söyleyeyim size. O yüzden biz bu videoda Sitya ve Operi ikilisiyle mücadele edeceğiz. Sitya'nın reytingi düştüğünde artık Operi'yi ekleriz kadroya. Onun dışında bir eksiklik yok arkadaşlar. Burada orta sahamıza çok güveniyorum. Orkun Kökçü, Lucas Torreira, önlerinde Rafa Silva. Gerçekten inanılmaz. Yine en ileri uçta da Osimhen zaten takımımızın en yüksek reytingli futbolcusu olacak. Bakalım bu ilk 11 ile 5 büyük lige karşı neler yapacağız. Ve takımımızı ilk olarak 5 büyük ligden Premier Lig'e ekledik arkadaşlar. Gerçekten bizim için zor bir başlangıç olacak. Burada Manchester City, Manchester United, Liverpool, Arsenal, Chelsea gibi rakiplerimiz var. Gerçekten inanılmaz ve işimiz çok zor. Başta da söylediğimiz gibi hedefimiz 5 büyük ligin en az 3 tanesinde puan durumunda ilk 3'e girmek olacak. Bu yüzden işimiz Premier Lig'de gerçekten çok zor. Bakalım neler yapacağız. Şimdi sözü fazla uzatmadan hemen sezon sonuna doğru ilerleyip sonuçlara bakalım. Ve Premier Lig'de sezon sonuna geldik arkadaşlar. Hemen puan durumunda yukarı doğru çıkmaya başlıyoruz. 12. Brighton, 11. Nottingham Forest olmuş, 10. Fulham. Süper Lig karması takımımız ilk 10'a girmeyi başarmış abi. Bakalım kaçıncı olmuşuz? 9. sıradayız. 55 puan toplamışız. Burada bizim bir üstümüzde Tottenham var. Onlar da 57 puan toplamış. Aslında fena olmayan bir sonuç arkadaşlar. İlk 3'e girmemiz zaten çok zordu ama yine de iyi puan toplamışız. Bence 55 hiç fena değil. Bu arada ligde şampiyon kim olmuş? Manchester City şaşırtmıyor zaten. Yani şöyle bir tık daha iyi performans sergileyebilseydik belki ilk 5'i zorlayabilirdik ama ilk 3 çok zor yani. 76 puan toplamamız gerekiyordu bunun için. Maalesef ilk ligimizde ilk 3'e girememiş olduk. Gol krallığına bizden kimse girebilmiş mi diye bakıyorum arkadaşlar. Göremedim şu ana kadar hiç kimse yok. Gerçekten inanılmaz. Birazdan Osimhen'in gol sayısına da bakarız. Ama gol krallığında yokuz maalesef. Asist krallığına girebilmiş miyiz abi? Leroy Sané girmiş 7 asistle 8. sırada. Onun dışında başka bir oyuncumuz var mı? Çok sanmıyorum ama yokuz maalesef. Gol yenmeyen maça Mert Günok girmiş. İnanılmaz bir performans. 8 maçta kalesini gole kapatmış ve 4. sırada. Burada birçok yıldız kaleciyi geçmiş abi. Takımın en golcü ismi Anderson Talisca olmuş. Victor Osimhen yalnızca 7 gol atabiliyor. Gerçekten büyük hayal kırıklığı yaşadık. Ondan çok şey bekliyordum. Burada Leroy Sané de 10 gol 8 asist yapmış. Gayet iyi bir performans. Onun dışında Joao Mario da oynamış. 9 gol 4 asistle, yani çok skor katkısı veren bir oyuncumuz yok açıkçası.
Yine Gedson Fernandes 2 gol 1 asist. Lucas Torreira 3 gol 5 asistle oynamış. En-Nesyri 4 gol atmış abi. Diğer oyuncularımız da birer gollük katkılar vermişler ortalama. Yani Premier Lig çok zor bir lig olduğu için arkadaşlar burada oyuncularımızdan da istediğimizi alamamış olduk. Ve takımımızı bu defa La Liga'ya ekledik arkadaşlar. Burada da en güçlü rakiplerimiz tabii ki de Real Madrid, Barcelona ve Atletico Madrid olacak. Özellikle Atletico'yu geçip ilk üçe girmemiz gerekiyor. Çünkü artık yalnızca 4 tane lig kaldı ve bizim bu 4 ligin 3 tanesinde ilk 3'e girmemiz lazım. İşimiz yine çok zor olacak ama La Liga'dan biraz daha umutluyum arkadaşlar. İlk 3'e girme ihtimalimiz bence biraz daha yüksek. Bakalım neler yapacağız. Şimdi hemen sezon sonuna doğru ilerleyip sonuçlara bakalım. Ve bir kez daha Haziran ayındayız. Bakalım La Liga'da ilk 3'e girebilmiş miyiz abi? Hemen yukarı doğru çıkıyoruz. Bu arada Sevilla 12. Real Betis 11. olmuş. Normalde iyi takımlar bunlar arkadaşlar. 10. da Celta Vigo. 9. sırada Osasuna var. 8. olan takım Valencia. Takımımız ilk 7'de abi, gayet iyi. Bakalım 7. olan takım Samsunspor. Burada maalesef aşağılarda kalmışız. Benim beklentim daha iyiydi açıkçası. Villarreal, Atletik Bilbao bizi geçmiş. Atletico Madrid geçmiş. Real Sociedad 3. olmuş. 2. Barcelona ve şampiyon da Real Madrid. Maalesef bu ligde de istediğimize ulaşamadık. Yine bizim için zor bir ligdi. Yani 5 büyük lig arasından en zor ikinci ligdi bu arkadaşlar. Ama burada ilk 3'e girme umudum vardı. Yine başaramadık maalesef. Real Sociedad, Atletik Bilbao ve Villarreal bizi geçtiler. Yani Atletico Madrid'i anlarım ama diğer takımlar bize denkti açıkçası. Onlardan daha iyi bir sıralama yapabilirdik ama olmadı. Bakalım yine hala 3 tane lig var arkadaşlar. Bu kalan 3 lig de bize denk ligler. Yani orada ilk 3'ü kesin olarak zorlarız. Ama artık hata yapma şansımız kalmadı tabii ki de. Gol krallığında bizden kimse var mı diye bakıyorum. Victor Osimhen girmiş 16 golle 8. Onun dışında da kimseyi göremedim şimdiye kadar, yokuz maalesef başka. Asist krallığında kimse var mı abi? Bir kişi girmiştir mutlaka. Joao Mario 6 asistle 12. olmuş. Leroy Sané var mı? Leroy Sané yok. Gol yenmeyen maçta ise Mert Günok Premier Lig'deki performansını buraya taşıyamamış. 22. sırada 2 maçta tek kalesini gole kapatabilmiş. La Liga'da en iyi performansı sergileyen oyuncumuz Victor Osimhen 17 gol 4 asistle oynuyor. Onun dışında Leroy Sané'nin de 9 gol 3 asisti var. Anderson Talisca burada da bayağı bir verim vermiş 6 gol 3 asistle. Lucas Torreira 5 gol 3 asist. Szymański de aynı sayıda gol ve asist yapmış. Yine Barış Alper Yılmaz'ın da 4 gol 1 asisti var. Diğer oyuncularımız da 1 gol 2 gollük katkılarda bulunmuşlar. Burada Rafa Silva büyük hayal kırıklığı yarattı gerçekten. İki ligde de yani Premier Lig'de de La Liga'da da istediğimizi alamadık ondan.
Ve bu defa Bundesliga'yız. Bu ligde bence ilk 3'e gireriz artık diye düşünüyorum. Yani burada Borussia Dortmund ve Leverkusen'le başa baş mücadele edeceğiz. Bir tanesini geçersek eğer hedefimize ulaşıyoruz zaten. Onun dışında Red Bull Leipzig de belki bizi zorlayabilir. Ama şu ana kadar en umutlu olduğum lig bu olacak açıkçası. Bundesliga, Serie A ve Lig 1'in tamamında ilk 3'e girmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu ligde özellikle Leroy Sané'den çok şey bekliyorum. Çünkü zaten daha önce oynadığı takımlara karşı mücadele edecek. Bakalım neler yapacağız şimdi sezon sonuna doğru ilerleyip sonuçlara bakalım. Ve Bundesliga'da da Haziran ayına geldik abi. Hemen puan durumunda yukarı doğru çıkıyoruz. 10. Mönchengladbach olmuş. 9. sırada olan takım Werder Bremen. 8. Stuttgart, 7. Wolfsburg. 6. olan takıma bakıyoruz, Freiburg. Süper Lig karması ilk 5'e girmeyi başarmış. Bakalım 5. sırada Red Bull Leipzig var. Onları geçmeyi başarmışız. Gerçekten inanılmaz. İlk 4'teyiz abi. Ama asıl hedefimiz tabii ki de ilk 3'e girmek olacak. Bakalım Süper Lig karması kaçıncı sırada? 4. sıradayız. Bir üstümüzde Borussia Dortmund var. İkinci Bayern Münih olmuş. Şampiyon Bayer Leverkusen. Burada Dortmund ya da Leverkusen'den bir tanesini geçemedik maalesef. Yani en yakın rakibimiz burada Borussia Dortmund'da, onlarla da aramızda 6 puanlık bir fark var. Hedefimiz ilk 3'tü ama yalnızca ilk 4'e girebildik bu defa. Yine de şu ana kadarki en iyi derecemizi elde ettik arkadaşlar. Bu arada takımımız Almanya Kupası'nı kazanmayı başarmış. Bence biz Bundesliga'da hedeflerimize ulaştık abi. Sonuçta Almanya Kupası'nı kazandık. Ligde de 4. olduk. Hiç fena değil yani. Takımımız bu ligde gayet iyi bir performans sergiledi. Ama tabii asıl hedefimiz 3 büyük ligde ilk 3'e girmekti. Onu başaramadık maalesef. Gol krallığında Bundesliga'da Openda var ilk sırada. Bizden kimse var mı diye bakıyorum abi. Hiç kimse yok. Şaka gibi. Rafa Silva girmiş, 10 gol atmış. Daha önceki liglerde çok iyi performans sergilememişti. Bu defa gol krallığına girmiş abi. Osimhen'in 9 golü var. Leroy Sané 8 gol atıyor. Asist krallığında ilk sırada Harry Kane var. Birden bakalım kimse var mı? Joao Mario girmiş. 5 asisti var 13. sırada. Joao Mario da bu rebuild'in sürpriz yapan isimlerinden gerçekten. Leroy Sané 4 asist. Lucas Torreira da 4 asistle oynamış. Gol yenmeyen maçta Leverkusen'in kalecisi ilk sırada Mert Günok 7. olmuş. Yine fena değil abi. Bu sezon takımın en golcü ismi Rafa Silva, 13 golü var. Onu En-Nesyri takip ediyor 11 golle. Victor Osimhen yine beklentilerin altında kaldı abi. 9 golü tek var. Leroy Sané 8 gol 5 asist, fena değil. Frankowski 4 gol 2 asist yapmış. Kevin Rodriguez'in de 3 gol 1 asisti var. Onun dışında diğer oyuncularımız da birer ikişer gollük katkı vermişler.
Ve bu defa Serie A'dayız. Bence işimiz Bundesliga'dan daha zor burada. Çünkü Milan, Inter, Napoli, Roma gibi takımlar var abi. Yine Juventus da bizi zorlayacak. Atalanta da güçlü takımlardan. Yani burada rakibimiz daha fazla olacak. Bundesliga'da hedeflerimize tam olarak ulaşamasak da yine başarılı bir sezon geçirdik. Bakalım Serie A'da neler yapacağız. Şimdi hemen sezon sonuna doğru ilerliyoruz. Ve Serie A'da da Haziran ayına geldik arkadaşlar. Hemen puan durumunda yukarı doğru çıkmaya başlıyoruz. Acaba kaçıncı olduk? 10. Fiorentina, 9. Napoli, bayağı aşağılarda kalmışlar. 8. Samsunspor, inanılmaz. Napoli'yi geçsek de biz de aşağılardayız abi. 7. olan takım Lazio, burada onların gerisinde kaldık maalesef. Bologna da bizi geçmiş, inanılmaz ya. Yani Bologna'dan çok daha iyi bir takımız bence biz. Milan 5. olmuş. 4. Juventus, 3. Roma, 2. Inter, şampiyonda Atalanta. Çok ilginç bir sezon gerçekten. Burada yani ilk 5'teki takımlar yine favoriler ama aralarına girebilirdik kesinlikle. Yani burada Bologna'yı kesin geçebilirdik Lazio ile birlikte. En kötü 6. olmalıydık bence. Bu sezonda çok istediğimizi alamadık. Artık son bir lig kaldı. O da Fransa Ligi. Orada muhtemelen ilk 3'e gireriz diye tahmin ediyorum. Bu sene gol kralı Milan'ın forveti Jimenez olmuş abi. Bizden kimse var mı? Osimhen 17 gol atmış. Zaten alışık olduğu bir ligdi. 7. sırada kaldı. Bakalım başka kimse var mı? Leroy Sané girmiş. 13 gol atmış şu ana kadarken skorer sezonu. O da 15. olmuş. Bizden başka da kimse yok abi. Asist krallığına da bakalım hemen buradan. Yine kimseyi göremiyorum. Rafa Silva girmiş, 6 asist yapmış 13. sırada. Victor Osimhen 5 asistle buraya da girmiş abi 22. Başka da kimse yok arkadaşlar. Gol yenmeyen maçta Mert Günok var mı diye bakıyorum. Normalde kaleye Livakovic'i ekliyoruz ama Mert kesiyor onu. Buraya da girmeyi başarmış. 3 maçta kalesini gole kapatıyor Mert. Bu sezon en golcü ismimiz tabii ki de Victor Osimhen, beklentileri karşıladı diyebiliriz. 23 gol 5 asistle oynamış. Gayet iyi bir performans. Leroy Sané'nin de 13 gol 3 asisti var. Yine En-Nesyri 8 gol atmış. Brekalo oynamış burada. Yanlış hatırlamıyorsam önceden Fiorentina'da oynuyordu arkadaşlar. Oradan Kasımpaşa'ya gelmişti. O yüzden burada da bildiği lig olduğu için muhtemelen bazı oyuncularımızı kesmiş olabilir. Maksimum 6 gol 1 asist yapmış. İlginç oyuncular var gerçekten. Yine Rafa Silva 5 gol 6 asist. Joao Mario da 4 gol 2 asist yapıyor. Ve son ligimizdeyiz artık. Bu defa Fransa'dayız. Kapanışı güzel yapmamız lazım abi. Kesinlikle ilk 3'e girmemiz gerekiyor. Burada güçlü rakiplerimiz Paris Saint Germain, Marsilya, Lyon olacak. Yine onun dışında Nice de güçlü takımlardan. Monaco da var abi. Burada da işimiz çok kolay değil tabii ki de. Şimdi bir kez daha sezon sonuna doğru ilerleyip sonuçlara bakalım. Ve Fransa Ligi'nde de Haziran ayına geldik. Hemen puan durumunda yukarı doğru çıkıyoruz. 10. Brest olmuş. 9. sırada biz varız. İnanılmaz abi, burada da aşağılarda kaldık. Yani takımımız beni büyük hayal kırıklığına uğrattı. Bari Lig 1'de yapmayın bunu. 8.
Lens, 7. Lille, 6. Rennes olmuş. Burada Monaco'nun altında kalmışız. Nice bizi geçmiş. Lyon zaten geçiyor. PSG 2. Şampiyonla Marsilya olmuş. Bütün liglerde sürpriz sonuçlar vardı gerçekten. Ama burada büyük hayal kırıklığına uğradım. Yani Serie A'nın ardından burada da maalesef çok aşağılardayız ya. Lens'i, Lille'i, Rennes'i falan geçmiş olmamız lazımdı. Ama bekleneni veremedik maalesef. Gol kralı Monaco'dan bir yere olmuş. 20 gol atmış abi. Bizden kimse var mı diye bakıyorum. Hiç kimse yok. Leroy Sané ta 16. sırada. Yani bizimkiler bir sezon boyunca neler yaptı çok merak ediyorum. Osimhen 9 golde kalmış yine. Asist krallığında var mıyız abi? Bari buraya bir iki kişi soksaydık iyiydi diyeceğim ama hiç kimse yok. Şaka gibi ya. Vallahi çıldıracağım arkadaşlar şimdi. Gol yenmeyen maçta var mıyız? Hiç sanmıyorum ama bir bakalım yine de. Mert Günok 15. sırada. En golcü oyuncumuz Leroy Sané olmuş 11 golle. Osimhen'in de 10 golü var abi. Ondan sonra Enis Bardi geliyor. 5 gol 2 asist yapmış. Frankowski'nin 4 gol 4 asisti var. Yani burada Rafa Silva ne yaptı abi? Icardi ne yaptı? Merak ediyorum yani. Orkun Kökçü 1 golde kalmış. Fred hiç oynamamış bile. Yani bu oyuncular büyük hayal kırıklığına uğrattılar beni. Barış Alper'i göremiyorum bile. Kaçırdık muhtemelen onu. Ya gerçekten hayal kırıklığı dolu bir rebuild oldu bizim için arkadaşlar. Burada en iyi derecemizi Bundesliga'da elde ettik. 4. olduk. Ama diğer liglerde maalesef istediğimizi bir türlü alamadık. Bu takımdan çok daha fazlasını bekliyordum ama demek ki Süper Lig hala 5 büyük lig seviyesinde değil maalesef. Böylelikle bu videomuzun da sonuna gelmiş oluyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. 9000 abone olmamıza çok az kaldı. Desteğinize çok ihtiyacımız var. Ayrıca rebuild fikirlerinizi de yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Gerçekleştirdiğimiz rebuildlerde yorumunuza, videomuzda yer verdiğimizde unutmadan söyleyelim. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.